Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle sizlerleyim. Bu güzel kurabiyemizin içerisinde un ve şeker yok. Kurabiyemizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Evet, tarifimize başlarken tabağımıza iki tane yumurtayı kırdık. İki yumurtayı karıştırdık iyice. Evet, iyice yumurtaları çırptıktan sonra bir su bardağı tahinimizi ilave ettik. Tahinimizi de iyice karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı pekmezimizi ilave ediyoruz. Evet, karıştırıyoruz. Bir çorba kaşığı kakaomuzu ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu iyice karıştırıyoruz. Şöyle kaşık kaşık yağlı kağıt serdiğimiz tabağımıza koyuyoruz. Evet, şöyle kaşık kaşık koyuyoruz. Evet, tepsimizin tamamını doldurduk şöyle. Şimdi önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırına vereceğiz. Evet, kurabiyelerimiz bitti ve gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Buraya kadar izleyip de hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hele bir de sosyal medya hesaplarınızda paylaşım yaparsanız arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Çok kolay, çok basit bir kurabiye. Evet, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara sağlıkla afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın ama hep bizimle kalın.